Gençler şimdi videoya gireceksiniz ve çok emek verilen video oldu. Lütfen bu emeklerimizi boş çıkarmayın. Evet, hepiniz seviliyorsunuz. elli, elli like yapalım, hadi bakalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale mükemmel bir içerikle karşınızdayız. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir gençler. Bu arada hoş geldiniz gençler. Tamam, dans etmeyin.
Hoş bulduk abi.
Bu ne oğlum, ordu gibisiniz ya. Kardeşlerim bugün mükemmel bir içerikle karşınızdayız. Herkes geçsin bakayım yerlerine. Gençler bugün açık arttırmayla ee, silah satışı yapacağız ve e, kazanan mesela ilk slotlarını dolduran kişiler e, V S atacak ve öyle öyle birinciliğe gitmeye çalışacaklar. Kazanana bin papel ödüllü. Hadi bakalım kardeşlerim. Şimdi ben silahlarımı alıyorum, bakmayın lan. Ben şöyle kapatayım. Ama şimdi ben ne alabilirim? Gençler hazır mısınız?
Hazırız.
Evet, herkesin kardeşlerim bu arada beş bin parası var. Haberiniz olsun. Şimdi gençler elimde bir taarruz var. X-Scooter zıplamayın oğlum, herkes yerinde kalsın. Elimde bir taarruz var. Ee, iyi sıkıyor. Bayağı iyi bir silah. En iyisi değil de onun bir altı. Anladınız yani. Herkes parasını söylesin.
yedi yüz. bin.
Evet.
Abi bin yüz.
Sattım.
bin yüz. bin iki yüz.
Sattım.
bin üç yüz.
Gel.
bin beş yüz. bin beş yüz.
Sattım.
iki yüz dedi.
Gel Tağla. Sattım dedim oğlum.
Çıktı.
Evet, Tağla e, bin yüz lira verdi ve Tağla'nın üç bin dokuz yüzü kaldı kardeşlerim. Evet, şimdi ikinci şeyimizden devam ediyoruz. Elimde de e, kardeşlerim, elimde böyle bayağı iyi bir sıkan S M G var. En iyileri.
bin.
bin geldi. Evet.
Abi ben almıyorum.
Yine sat abi artık.
bin geldi. Sattım. Gel. bin yüz gel al.
Abi söyledim ben.
Yok, bin yüz dedi, bin yüz dedi.
Abi duymadım ki.
Evet, Yunus'un da kaç parası kaldı? üç bin dokuz yüz Tağla gibi. İkisinin de üç bin dokuz yüz parası kaldı kardeşlerim orada. Evet gençler, elimde de bir taarruz var. Ee, sıkarım bir değişiği gibi bir şey zaten. Daha ne diyeyim.
bin.
Ha. bin geldi.
Ben vermiyorum.
Abi ben bin yüz.
bin iki yüz.
Gel, sattım. Sattım.
Abi ama direkt satıyorsun.
Ama hızlı olacaksınız oğlum. Hemen tak diye hemen söyleyeceksin. Gel. Evet.
Suçlu değil mi o?
Seni yerine alalım.
Aynen.
Evet gençler, e, şu anda Xerox'un, e, X-Scooter, Talha Keskin, X-Scooter ve Xerox'un e, üç bin dokuz yüzü kaldı kardeşlerim. Evet gençler, şu an elimde de bir tabanca var. Bayağı iyi bir tabanca. Ya Ninja da kullanıyor.
Oo. yüz.
yüz geldi.
Ben vermiyorum.
Sattım.
Abi vermiyorum, vermiyorum.
Gel. X-Scooter aldım. Gençler elimde de can var. Ha, ne diyeyim ben, can.
yüz.
yüz geldi.
Abi kalkan mı cam mı?
Kalkan. yüz geldi.
iki yüz.
iki yüz, iki yüz, üç yüz, üç yüz,
iki yüz geldi.
üç yüz.
dört yüz.
dört yüz geldi.
beş yüz, beş yüz, beş yüz,
altı yüz.
Sattım. Sattım. altı yüze sattım. E, alan şimdi Xerox oldu. Xerox senin kaç paran kaldı? altı yüz. üç bin üç yüzün kaldı.
Aynen.
Herkes parasını aklında tutsun bak. Evet şimdi eşyaları almaya devam ediyoruz.
beş yüz,
Siz de hemen bakmayın. Oyunun en iyi silahı var. Ya yok böyle bir silah. Evet kaç? bin geldi.
bin,
Evet daha yok mu?
Pompalı mı yoksa?
Yok mu arttıran?
Yok abi.
yüz.
bin yüz sattım.
bin iki yüz, bin, bin iki yüz, bin abi.
Sattım. bin iki yüze sattım. bin iki yüze sattım. Gel. Hayırlı olsun.
Tamam abi ben söyledim.
bin.
Ya bin yüz ama ben söylemiştim.
Oy!
Abi.
Evet gençler. Geç geç yerine geç. Smoke. Smoke. Smoke'un üç bin sekiz yüz kardeşlerim. Talha'nın üç bin dokuz yüz. X-Scooter'ın üç bin dokuz yüz. Xerox'un üç bin üç yüzü kaldı.
sekiz yüz.
He?
üç bin sekiz yüz benim. Tabanca aldım.
üç.
Abi benim üç bin, üç bin üç yüz benim.
Xerox senin kaç? Tamam. Gençler. Elimde de en iyi taarruz var. Daha ne diyeyim size? He?
bin,
Kim, kimler almak ister? bin.
bin yüz.
bin iki yüz, bin iki yüz,
bin yüz geldi. bin üç yüz sattım.
bin üç yüz.
bin dört yüz, bin dört yüz,
Sattım sattım. Gel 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 gel.
bin
Gel. Talha gel. Evet Talha bin üç yüze aldı. Hayırlı olsun. Tamam, yerine geçebilirsin. Talha'yı şimdi sattık. Gençler şimdi e, uzağa sıkan, yani çok uzağa sıkmıyor da vurdum kafaya tam oturtturuyor. Bayağı bir canı giden bir silah. Güzel bir silah bu da. Evet buna ne diyorsunuz?
bin,
Abi bin yüz.
bin geldi.
bin yüz.
bin yüz geldi.
bin iki yüz. bin iki yüz.
bin beş yüz.
bin altı yüz.
bin altı yüz.
bin altı yüz geldi.
bin yedi yüz, bin yedi yüz.
bin yedi yüze sattım.
yüz.
Sattım gel.
Tamam.
Sattım gel. bin yedi yüze hayırlı olsun.
İade mi?
bin ver.
Hadi bakalım. Smoke geç yerine. Adamları gören bir silah. Çok eski bir silah. En önceki sezonlardan bilenler bilir. Evet söyleyin.
Ee, iki yüz, iki yüz.
yüz geldi.
Vermeyeceğim.
iki yüz hayırlı olsun. Gel al. Hop.
Ne abi?
Termal.
Vermez. Burada bir işine yaramayacak Arda.
Aynı silahtan aynısı da e, bir tane silah sattık biz en iyi silahlardan. Onun silahın o, o silahtan aynısından. Yani haberiniz olsun. Paraları göreyim.
Ee,
Abi üç bin üç yüz.
Of, sattım gitti.
Ben vermeyeceğim.
Gel. Gel üç bin üç yüz.
Hayır abi öyle değil. Benim param üç bin üç yüz abi.
Lan ağzını.
Tamam. Tamam abi geliyorum.
Tamam söyleyin. Tamam gel al, üç bin üç yüz al.
Abi, hayır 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 abi öyle değil.
bin beş yüz.
Yok param.
bin beş yüz.
Tamam alın, kim alıyor kim alıyor söyleyin.
Tamam sat.
Parayı söyleyin.
beş yüze.
bin beş yüz gel al Yunus.
bin altı yüz, bin altı
Tamam bin altı yüz.
bin yedi yüz. bin beş yüz geri aldın ama.
bin yedi yüz gel al. Gel tamam gel al. bin beş yüz al gel. Tamam.
Hı.
üç yüz.
iki bin dört yüz.
iki bin üç yüz.
bin üç yüz,
üç bin üç yüz.
Tamam gençler, gördüğünüz gibi bu kadar paraları kaldı. Haydi bakalım. Şimdi elimde güzel bir pompalı var. Haberiniz olsun. İyi pompalı var.
Kapalı var bende.
bin. bin.
bin geldi. Kaç?
bin beş yüz.
bin, bin dört, bin altı yüz,
bin yedi yüz.
Sattım.
bin sekiz yüz,
Gel.
bin dokuz yüz.
Sattım.
bin sekiz yüze sattı herhalde.
bin sekiz yüze gitti. Gençler elimde hem uzağa sıkan hem yakından sıkan bir silah. Önceki sezonlarda da vardı. Güzel bir silah. E, tekli tarzı ama teklinin bir tık daha iyisi falan. Güzel bir silah bence.
Almadım. Tamam.
üç yüz.
Çok sağ.
Sattım.
üç yüz.
Sattım.
beş yüz.
Sattım.
Evet, sat. Ne aldı?
Evet, ilk biten kardeşimiz Smoke. Smoke, seni şuraya şöyle alalım. Şimdi birazdan birisi seninle V S atacak. Tamam, şimdi. Gençler elimde çok güzel bir pompalı var. Yani bayağı iyi pompalı. Evet.
Ee,
Alalım.
bin. bin. bin.
bin geldi.
bin yüz.
bin yüz.
bin iki yüz.
Hayırlı olsun, sattım. Gel al.
Ay, ay, abi kombat.
Abi.
Kombatı kaçır lan, zıplama zıplama.
Ay.
Şimdi güzel bir taarruz var. Size başka bir şey demiyorum.
Bende var abi.
Evet.
Abi bin iki yüz,
Sattım. Gel al.
bin dört yüz,
Ben yok.
bin iki yüze direkt sattım. Siz ikiniz mi V S atıyorsunuz şimdi?
Benim daha var.
Tamam geç. V S, V S atarken adamı darlamak istiyorsanız bu silah çok işe yarar. Haberiniz olsun. Ona göre düşünün. Evet.
beş yüz. beş yüz.
beş yüz geldi.
bin, bin.
altı.
Tamam hayırlı olsun. Gel Xerox, hayırlı olsun. Hop.
bin yüz.
Tamam bitti bitti.
O, oh.
Evet gençler, şimdi Xerox'la Smoke'un V S'sini izleyeceğiz. Evet gençler, sizi şöyle alalım. üç, iki, bir, sıfır. Başlayın gençler, hadi bakalım. Kim alacak? Evet, Smoke bir atak yapıyor. Gençler Xerox. Smoke çıkmaya çalışıyor kardeşlerim. Xerox mükemmel kapattı üstünü. Evet, Smoke çıkıyor. Aa, Xerox aşağı düştü. Canı az. Of, Smoke çok iyi vurdu.
Smoke bence git puşla, canı çok az. Of.
Ay.
Smoke.
Comeback'e gel.
Abi arkaya
Kazanan Smoke.
Smoke weed every day.
Kazanan Smoke. Şimdi ee, kardeşlerim bunu kazanan Smoke oldu. Şimdi bir V S daha olacak. X-Scooter versus Talha Keskin. Şimdi onlar V S yapacak. Onlarla e, onun, onların arasında çıkan V S ile Smoke V S atacak. İkisinin arasından çıkan kişiyle de ben atacağım. Kazanan o zaman belli olacak. Hadi şimdi V S atalım. iki, bir. Evet kardeşlerim, dev savaş başlıyor. Evet, kim alacak? Evet lan, yapı yapmayın bir dakika, yapı yapmayın. Of. Oy, Talha yok etti. Ve gel Talha. Çok kısa bitti lan. Kazanan Talha. Evet kardeşlerim, büyük savaş başladı. Kim alacak? Kazanan benle yapacak. Gençler bu arada bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen like atıp sonuna kadar izlemeyi unutmayın. De seviliyorsunuz. Hadi desteklerinizi bekliyoruz. Hadi bakalım. Evet, şu an Smoke üstte. Talha çıkmaya çalışıyor. Evet, Smoke vurdu bir kere.
Hiç denemeyin.
Talha hay almaya çalışıyor. Smoke üstte. Smoke. Smoke mu Talha mı? Smoke vurdu.
Oy.
Çok iyi vurdu Smoke. Ve kazanan Talha.
Ya
Aha.
Oha kardeşlerim.
taradı ya, tara, taradı.
Helal olsun, helal olsun. Evet gençler, şimdi tabii ki de kanalın sahibi olduğum için istediğim silahları alabilirim şimdi. Evet, şimdi istediğim her silahı alayım. Evet kardeşlerim, en büyük savaşa geldik. Talha versus Baran. Bunu kazanan kazanacak kardeşlerim. Evet, başla Talha. Talha. Hop.
Abi yine pingi var.
Abi.
Yine pingim var. Hadi lan.
Aynen.
Devam edeyim mi?
Tamam tamam başla başla.
on dokuz.
Hadi Baran abi alırsın.
Biraz vurdum ama. Bayağı pingi var ya. Of, canı az. Canı bir.
Hadi abi.
Düştü be.
Helal abi.
Hadi bakalım kardeşlerim. Kazanan tabii ki de her zaman ben olacağım. Evet gençler, sizlere de çok sağ olun geldiğiniz için, videoyu konuk ettiniz, o kadar emek verdiniz. Çok sağ olun kardeşlerim. Bu kardeşlerimizin e, hatırına bu videoyu güzel bir like patlaması bekliyoruz ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve bu tarz videoların devamını istiyorsanız. Gençler kaç like gelsin söyleyin bakayım.
Abi kırk beş.
İnşallah. Hadi bakalım. Evet gençler, seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Bay bay.